Kardeşlerim, Bursevi Hazretleri mübarek üç aylarla alakalı çok güzel bir benzetme yapar. Buyurur ki üç aylar şuna benzer. Bir ordu düşünün, henüz seferden dönmüş, ordu bir mağaranın girişine gelir. Komutan döner, askerlerine şu emri verir. Buyurur ki, zifiri karanlık olan şu mağaradan geçerken herkes toplayabildiği kadar taş toplasın. Mağaranın öte tarafına eli boş çıkmayın der. Ve kardeşlerim, ordu üç gruba ayrılır. Birinci grup asker der ki, seferden henüz döndük, bu yorgunlukla taş mı toplanır? Ve birinci grup hiç taş toplamaz. İkinci grup der ki, komutan bize emir verdi ya, sözü yerde kalmasın. Onlar da az miktarda taş toplar. Ve üçüncü grup tam teslim olmuş bir şekilde der ki, madem ki komutanımız bize emir buyurdu, muhakkak ki bir bildiği vardır. Bize düşen emre icabet etmek. Ve üçüncü grup toplayabildikleri kadar taş toplarlar. Nihayet ordu mağaranın öbür ucundan çıkıverir. Askerler dönüp topladıkları taşlara bakınca bunların tamamının mücevherat ve altın olduğunu görürler. Hiç taş toplamayan birinci grup çok pişman olur. Başlarını taşlara vururlar. Ve derler ki keşke biz şu tünelden nasipsiz geçmeseydik. İkinci grup ise o da çok pişman olur.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür meye.
Keşke der biz daha fazla taş toplasaydık.
Cezbesi aşkın, karışmıştır meye.
Ve üçüncü grup çok sevinir. Çok sevinir ama üçüncü grup da der ki keşke der bizim de gücümüz, imkanımız daha ziyade olsaydı da daha fazla taş toplasaydık. Kardeşlerim, üç aylar buna benzer. Cenab-ı Allah bizlere, her birimize 30, 40, 50, 70 sene ömür vermiştir. Daha ziyade belki. Ve şöyle bir muhasebe yaptığımızda her birimiz şu mübarek üç aylar tünelinden defaatle geçmişiz. Acaba dönüp geriye baktığımız zaman şu mübarek üç aylar tünelinden her geçtiğimizde bizler şu üç grup askerden hangi gruba tabiiz?